İstiyorum. Türkiye'nin gıptayla takip edilen büyüme ve kalkınma hikayesi işimiz üretim, gücümüz ihracat ilkesini benimsemiş siz ihracatçılarımızın özverili çabalarıyla yazılıyor. Dünyanın dört bir yanına ulaşan, en ücra köşelerde dahi kendine yer bulan her bir ürünümüz küresel arenada büyük bir iz bırakıyor. Türk ihracatçısı denilince artık dünyada sadece bir tedarikçi değil, aynı zamanda bir çözüm ortağı, bir güven markası anlaşılıyor. Bize ve milletimize yaşattığınız bu gurur tablosu için sizleri kutluyorum. Bütün ihracatçılarımızı, tüm firmalarımızı, işçilerimizden nakliyecilerimize kadar zincirin tüm halkalarını ayrı ayrı tebrik ediyorum. Şunu bilmenizi isterim. Bizler binlerce yıllık medeniyet birikimiyle yoğrulmuş bu topraklarda alın terini akılla ve vizyonla yoğurarak çalışan, üreten ve ürettiğini dünyaya ulaştıran bir milletiz. Elde ettiğimiz hiçbir başarı bize altın tepside sunulmadı. Bugünlere dikensiz gül bahçesinde yürüyerek gelmedik. Bilakis canımızı dişimize takarak geldik. Zorlukları aşarak, bentleri tek tek yıkarak geldik. Bunun en yakın şahidi ihracatçılarımızdır. Her biriniz Türkiye'nin bugünlere ulaşmasına çok büyük katkılar yaptınız. İhracatçılar olarak sizler Türkiye yüzyılının inşasında hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, millet ve memleket sevdalısı yol arkadaşlarımızsınız. Rabbim dayanışmamızı, yol arkadaşlığımızı daim eylesin diyorum. Şunu da lütfen unutmayın. Henüz yolun başındayız. Daha önümüzde gidecek çok yolumuz var. Kalan yolu da yine omuz omuza yürüyeceğiz. İnşallah çalışarak, üreterek, satarak, yeni pazarlar bularak Türkiye'nin ihracatta hedeflediği yere gelmesini hep beraber sağlayacağız. Değerli kardeşlerim, İçinden geçtiğimiz dönem yalnızca konjonktürel dalgalanmaların değil, derin yapısal dönüşümlerin ve tarihi önemde kırılmaların da yaşandığı bir eşik niteliğindedir. İnsanlık tarihine damga vuran Covid-19 salgınının sağlık boyutunu geride bıraksak da salgının tetiklediği krizin küresel ekonomide yol açtığı tahribat halen tam anlamıyla telafi edilemedi. Ticarette korumacılık politikaları yeniden yükselişe geçerken uluslararası ticaretin serbest yapısında ciddi daralmalar meydana geliyor. Gümrük duvarları üzerinden yürütülen ticaret savaşları mevcut belirsizlik ortamını daha da derinleştiriyor. Ekonominin yanı sıra küresel siyasetten toplumsal dengelere kadar birçok alanda risklerin arttığı, tehditlerin çeşitlendiği bir süreçle karşı karşıyayız. Bilhassa bölgemizde hemen her gün gözlerimizi yeni bir gerilimle açıyoruz. Şunu hepimiz az çok görebiliyoruz. Dengelerin kurulması, istikrarın sağlanması, fırtınalı sulardan sakin sulara geçiş biraz daha zaman alacak. Türkiye olarak yol haritamızı, öngörülerimizi ve stratejilerimizi bu gerçeği göz önünde bulundurarak belirliyoruz. İşi şansa bırakmıyor, her türlü senaryoya karşı hazırlıklarımızı yapıyoruz. Muhalefetin Türkiye'yi batağa sürüklemek isteyen savaş baronlarının ekmeğine yağ süren sorumsuz söylemlerine rağmen oyuna gelmedik. Hamdolsun şimdiye kadar ülkemizi bölgemizdeki çatışma ve savaşların çeperinde tutmayı başardık. Sürekli değişen küresel ekonomik ve siyasi iklimin bizi hedeflerimizden koparmasına izin vermedik. 2024 yılı ülkemiz açısından önemli başarılarla dolu bir yıl oldu. Yatırım, istihdam, üretim ve ihracat odaklı büyüme stratejimiz sayesinde ekonomimiz %3,2 oranında büyüdü.
2025 yılında da ekonomimizdeki ivme devam ediyor. Türkiye ekonomisi 2025 yılının ilk çeyreğinde bir önceki yıla kıyasla %2 büyüme kaydetti. Böylece 19 çeyrek boyunca kesintisiz büyüme başarısı gösterdik. Seçime rağmen istikrar ve reform programımızı kararlılıkla uyguladık. Siyasetten kendimizi bedel ödesek dahi popülist politikalara tevessül ederek ülkemize ve milletimize bedel ödetmedik. Program sayesinde ekonomimizin yapısal direncini artırdık. Dış kaynaklara bağımlılığı azaltarak kırılganlıklarımızı asgariye indirdik. Özellikle son 3 ayda yaşanan her türlü şoka rağmen program sarsılmadı, dayanıklılığını kanıtladı ve güven tazeledi. Mayıs başından itibaren rezervlerimiz yeniden artmaya başladı. Risk primimiz düşüyor, Türk lirasına güven yükseliyor. Enflasyonla mücadele konusunda tavizsiz duruşumuzu koruyoruz. Enflasyon bir yıldır kesintisiz olarak geriliyor. Mayıs ayında yıllık enflasyon son 3,5 yılın en düşük seviyesine geriledi. Yıl sonunda enflasyonda 20'li rakamları görmeyi bekliyoruz. Değerli dostlarım, ihracat cephesinde de son derece emin adımlarla ilerliyoruz. 2024 ihracatımız açısından rekorlar yılı olarak kayıtlara geçmiştir. 2024 yılında 262 milyar dolar ihracatla rekor kırdık. Küresel ihracattan aldığımız payı %1,07'ye yükselttik. Geçtiğimiz yıl 1 milyar dolar ve üzeri ihracat yapan firma sayımız 18'e, 100 milyon dolar ve üzeri ihracat yapan firma sayımız da 302'ye çıktı. 2025 senesinde de aynı ritimle yola devam ediyoruz. Mayıs ayında ihracatımız bir önceki yılın aynı ayına göre %2,7'lik artışla 24,8 milyar dolara ulaştı.
Bu rakam Cumhuriyet tarihinin en yüksek aylık ihracatıdır. Ocak-Mayıs döneminde mal ihracatımız geçen yılın aynı dönemine göre %3,5 oranında artışla 111 milyar dolara, yıllıklandırılmış ihracatımız ise 265,5 milyar dolara yükseldi. Hizmet ihracatı tarafında da hamdolsun oldukça iyiyiz. 2002 yılında 14 milyar dolar olan hizmet ihracatımızı 2024 yılında 115,2 milyar dolara taşıdık. 2025 yılı Nisan ayı itibariyle yıllıklandırılmış bazda 1,3 milyar dolar artışla hizmet ihracatında 116,5 milyar dolar seviyesini yakaladık. Bir başka gurur verici gelişme ise şudur. Türkiye'nin ihracatındaki artış yalnızca nicelik itibariyle değil, nitelik olarak da büyük bir değişim göstermektedir. Orta, yüksek ve yüksek teknolojili ürünlerin ihracatı 2002 yılında 10 milyar dolar, ihracatımızdaki payı %30 seviyesindeydi. 2024 yılında orta, yüksek ve yüksek teknolojili ürünlerin ihracatı 101 milyar doları aştı. İhracatımızdaki payı da %41'e çıktı. Bu artış Türkiye'nin teknoloji, yoğun ürünlere olan yöneliminin bir sonucu olarak gerçekleşti ve bu payın daha da artırılmasını hedefliyoruz. İhracatımızı ülke satına yaymak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Mayıs ayı yıllıklandırılmış verilere göre 32 ilimiz 1 milyar doların üzerinde ihracat yaptı. İhracata kadınların daha fazla katkı verdiğini memnuniyetle görüyoruz. 2024 yılında kadın çalışanların ihracata katkısı 2013 yılına göre iki kat artarak 60,1 milyar dolara ulaştı ve payları %23,6'ya yükseldi. Tüm zorluklara rağmen böylesine anlamlı bir başarıya imza atan kadınları bugün bir kez daha tebrik ediyorum.
Kıymetli arkadaşlar, serbest ticaret anlaşmalarından tercihli ticaret anlaşmalarına, yatırımların karşılıklı teşvikinden çifte vergilendirmenin önlenmesine kadar sizleri teşvik edecek her türlü hukuki altyapıyı kurduk, kuruyoruz. 2024 yılında mal ve hizmet ihracatını desteklemek üzere toplam 24,7 milyar liralık kaynağı firmalarımızın emrine verdik. 2025 yılı için yaklaşık 33 milyar liralık bir destek bütçesini yine sizlerin istifadesine sunuyoruz. Jeopolitik gerilimlerin artması ve ticaret savaşları riskinin güçlenmesi gibi faktörler ihracatımızın coğrafi çeşitliliğini artırmamız gerektiğini bizlere bir kez daha hatırlatmıştır. 2028 yılına kadar uzak ülkelere ihracatımızı 50 milyar dolara çıkarmayı, İslam İşbirliği Teşkilatı ülkelerinin toplam ihracatımızdaki payını ise %30 seviyesine yükseltmeyi hedefliyoruz. Finansman araçlarının çeşitlendirilmesi için de önemli adımlar atıyoruz. Türk Exim Bank, Türk Ticaret Bankası ve İhracatı Geliştirme Anonim Şirketi başta olmak üzere tüm kurumlarımızla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Türk Exim Bank 2024 yılında 49 milyar dolarlık desteğiyle ihracatçılarımız için güçlü bir kaynak oluşturdu. Bu destekten yararlanan 17.838 ihracatımızın %83'ü KOBİ'ydi. 2025 yılında bu desteği 52 milyar dolara çıkarmayı hedefliyoruz. Merkez Bankamız geçen yıl 581 milyar liralık reskont kredisi kullandırdı. Bu yılın ilk 5 ayında ise 330 milyar liraya ulaştık. Bu kredilerin maliyetinin yarısını biz üstlenerek ihracatçılarımızı son 2 yılda toplam 173 milyar liralık bir finansman yükünden kurtardık. Geçtiğimiz haftalarda çok önemli bir adım daha attık. Yatırım taahhütlü avans kredisi programının limitini 500 milyar liraya yükselttik. Bu programla dış ticaret açığımızda önemli yer tutan 284 stratejik ürüne 2 milyar lira ve üzerindeki yatırım projelerine destek sağlıyoruz.
Üstelik bu kredilerin maliyet oranı piyasa faizlerinin 1/3'ü kadar. İlk 2 yıl ana para ödemesi yok ve 10 yıla kadar vade imkanı sunuluyor. Faaliyetlerine kısa süre önce başlayan Türk Ticaret Bankası, ihracatçılarımızın finansmana erişimini kolaylaştırmak ve finansman imkanlarını çeşitlendirmek açısından önemli bir görev üstlenecektir. İhracatı geliştirme anonim şirketimiz ise sunduğu kefalet ve garanti mekanizmalarıyla sizlere yardımcı oluyor. Halihazırda 142 milyar lira tutarındaki ihracatçı kredisinin kullanımına karşılık 124 milyar liralık kefalet desteği sağlandı. Yıl sonuna kadar 70 milyar liralık ek kapasite oluşturularak kümülatif kredi kefalet hacminin 160 milyar lirayı bulması hedefleniyor. İhracat ailemizin değerli mensupları, savunma ve havacılık, beyaz eşya, otomotiv, enerji gibi pek çok sektörde dünyanın önde gelen imalat sanayi üreticilerinden biriyiz. Savunma ve havacılık sanayimizin 2002 yılında yerlilik oranı %20 ve ihracatı 248 milyon dolardı. 2024 yılında 15 milyar doları aşan cirosu 180 farklı ülkeye ve bölgeye 6,7 milyar dolar mal ihracatı gurur kaynağımız oldu. NATO ve hizmet ihracatları da dahil edildiğinde toplam 7,1 milyar dolar ihracat rakamına ulaştık. Özellikle silahlı, silahsız, insansız hava araçlarında dünyanın önde gelen ülkeleri arasına girmeyi başardık. Dünyada satılan her 3 İHA'dan ikisini Türk firmaları üretiyor. Zırhlı kara araçlarında ise adeta küresel bir markaya dönüştük. İlerleyen yıllarda milli muharip uçak Kaan'a olan taleplerin artacağını hep beraber göreceğiz. İnsansız hava araçlarında yakaladığımız küresel başarıyı inşallah savaş uçaklarında da elde edeceğiz. Savunma sanayi ürünlerimize çamur atmaya çalışan iş bilmezlere rağmen inşallah bunu başaracağız.
37 milyar doları aşan ihracat hacmiyle otomotiv sektörümüz Avrupa'nın 4. dünyanın ise 12. büyük otomotiv üretim üssü konumundadır. Dünyanın en büyük 250 müteahhitlik firması sıralamasında şirket sayısı itibariyle ikinci sırada yer alıyoruz. Türk dizileri 250'yi aşkın ülkede 800 milyondan fazla izleyiciye ulaşıyor. Ziyaret ettiğimiz birçok ülkede Türk dizilerini seyrederek Türkçe öğrenmiş, ülkemizin adeta fahri elçisi olmuş gençlerle karşılaşıyoruz. Bakım onarım hizmetleriyle gelir itibariyle dünyada 8. sıradayız. Turizm alanında da 62,2 milyon ziyaretçi sayısıyla en fazla turist ağırlayan 4. ülkeyiz. Değerli ihracatçılarımız, salgınlar, savaşlar, küresel krizler, tedarik zinciri kopmaları, bunların hiçbiri bizi yolumuzdan alıkoymadı. Ne yaşanırsa yaşansın, Türkiye'nin ihracatçıları asla geri adım atmadı. Sizin başarılarınız gençlerimize umut, girişimcilerimize ilham kaynağı oldu. Sizden beklentimiz yalnızca üretmeniz ve satmanız değil, aynı zamanda kutlu yürüyüşümüze eşlik etmenizdir. Hiç endişeniz olmasın. Allah'ın izniyle daha nice başarı hikayelerini birlikte yazacağız. Önünüze örülen nice duvarları birlikte yıkacağız. Daha nice rekorları beraberce kıracağız. Türkiye yüzyılı ülkümüzü inşallah beraberce gerçekleştireceğiz. Biz unutmayın, kısa mesafe koşucusu değiliz. Unutmayın, biz maraton koşucusuyuz. Yükümüz ağır, yolumuz uzundur. Mevla yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Sizlerin şahsında ülkemizin kalkınmasına, üretimine ve prestijine katkı sunan tüm ihracatçılarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün ödüllerini alacak veya almış olan ihracatın şampiyonlarını tebrik ediyorum. Türkiye İhracatçılar Meclisimizin 32. Genel Kurulu'nun hayırlara vesile olmasını diliyor. Tekrar görüşmek dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza kıymetli konuşmalar için çok teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini bir müddet.